Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle İnternet Cafe Simülatör'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine evden olayımıza başladık. Asansörü bir çağıralım. Bir internet kafemize yavaştan bir gidelim. İlk bölümde yaptığım çok saçma bir şey varmış arkadaşlar. Ben ilk bölümde maalesef ki sopayı unutmuşum. Milletten boşu boşuna yumruk savaşına girip dayak yemişim. Hiç gerek yokmuş öyle şeylere. Ki ben bu oyunu oynayıp bitirmiş bir insan olarak orada o beyzbol sopasını nasıl unuttum bilmiyorum. Boşu boşuna 500 dolarlık olduk ya. Neyse, böyle acemilikler daha fazla yapmayacağız. Bugün bakalım internet kafemizi geliştirebildiğimiz kadar geliştirmeye devam edeceğiz. Dilenci abi ne diyorsun? Dostum, işimize karışan bir serseri var. Onu benim için döversen sana bir iyilik yaparım. Adamın tişörtünde aile yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz bluz giyer ve keldir. Ayda Toretto'yu dövmemizi istiyor. Bir dakika memur bey, bir saniye. Bak hırsız. Buralarda dolanma. Benim asabımı çok bozma. Şöyle bir internet kafemizi biz bir açalım. Sonra gidelim bir Toretto'yu seri dayaklayalım. Bilgisayarımızı bir açalım, internet kafemizi açalım. Bluzlu adamı döveceğiz. Kolsuz bluzlu adam. Sopayla gideceğiz. Yoksa dayak yiyoruz arkadaşlar. Bize bir para versin ya. Dilencimiz bize bir para versin. Bu serinin devamı için like'ınızı atmadıysanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi sopa nerede abi? Lan burada beyzbol sopası duruyor. Gel lan Toretto, neredesin? Gel ya, aile hakkında bir konuşacağız seninle ya. Oo Trump aha burada. Bu kel oymuş. Ulan al lan şunu. Bu kadar mı? Abi sopayla ben geçen bölümde ne güzel dövermişim ya bunları. Ben o adamları güzel bir dövermişim ya. Boşu boşuna var ya. Parayı kaptırmışız. Neyse, dilenciden bir 200 dolar almış olduk. Başka bir görev var mı abi? Varsa söyle yani ona göre. Aa, internet kafeye geliyor bu. Evet, tipinden anladım bunun internet kafeye geleceğini. Bugün bir Bitcoin'e bir girsek mi? Kaç paramız var? Onu bir görelim. 689 dolarımız var bak. Şimdi ne diyorsun sen? İstek atıyorsun. Onaylayalım. Yarım saat. Yarım saatte yapmazsın be. Fiyat değişikliği şu an yapamıyoruz mu? Kalkması mı lazım? Tamam. Bu yarım saat bir aynen bir kalk. Şöyle bir bekleyelim bakalım. Gidiyor bu. Bu gidiyor. Ablacığım, siz manyak mısınız? Siz manyak mısınız? Tek yemedi lan sopadan da. Ne oluyor? Ya peşime bir kişi daha taktım. İç içe durmayın, iç içe. İç içe durmayın. Bir tane sana paramızı aldık. Seni de bayıltacağız mecbur. Yani iç içe gezersen yapacak bir şey yok. Şimdi sen gel abi. Abi sen savaştan çıkıp mı geldin? Kaslara bak maşallah. Adamdan kas akıyor resmen. Şimdi şunu bir onay... Fiyatı yine değiştiremedik. Sen ne kadar oynayacaksın? 2 saat. Tamam, bu 2 saat oynarken ben bir gidip bu Bitcoin şeyine bakın. Abi ne yapıyorsun? Abi sen 5 dakika oynadın.
6 dolar. Ya birader bir git Allah aşkına. Dur bir saniye. O zaman gidip şu şeyi bir alalım ya. Şu Bitcoin işine bir girelim arkadaşlar. Polise yakalanmadan mı gitmemiz lazım acaba? Elimde alıp götüreceğim çünkü öyle bir sıkıntı var şu an. Bizim bir çantamız falan var mıydı? Tamam. Yok, elimizde tutacağız. Kaç para bu? 650. Vallahi aldım. Eşyayı şöyle bir alalım. Daha sonrasında da grafik kartı alırız arkadaşlar. 500 dolar biriktirip. Ben Bitcoin işine bir hafiften gireceğim. Polise bir yakalanmadan şuradan geçersek güzel olur. Tamam, polise yakalanmadık. Seni şöyle bir şuraya köşeye salıverdim. Şu adamın yerinde bir açalım. 30 dakika. Abi niye bu kadar az oynuyorsunuz ya? Bu kadar az oynamayın be kardeşim. Evet, internet kafemizin yorumları. Sanırım bilgisayarlar yüzünden çok sıcak. İçinde oyun olmayan çöp bir internet kafe. Bu şeyleri hatırlıyorum. Oyun falan almamız da... Aa, 30 dakika uzattı. Oğlum 30 dakika uzatıp niye 2 saniye sonra kalktın? Madem kalkacaksan kalksaydın. Parayı ver. İğrenç bir yer. Arkadaşlar ben bayıldım. Niye bayıldım? Aa, oyunda açlık da var artık. Buradan mı yemek yiyorum ben? Aa, doydun mu peki? Tamam. Ben bunun önünden geçtim ama yemek yiyebileceğimizi düşünmüyordum. Bura ne? At yarışı var burada. <laughs> Güzel. Abi benim oynadığım zaman şuradaki şey vardı, mekan vardı. Bir de buradaki ikinci el spotçu vardı ya. Başka da hiçbir şey yoktu ki abi oyunda. Yemek yeme getirmişler, at yarışı getirmişler. Bitcoin muhabbeti de vardı. Tamam, yemek yemeyi de en azından öğrenmiş olduk. Bizim internet kafe ne alemde peki? Aa, tam da müşteri gelmiş ya. Şimdi şu müşteriye bir bilgisayarı ben bir açayım. Bilgisayarı açtıktan sonra da dükkanı bir temizleyelim abi. Tamam, şuradan bir çıkacağım. 2 saat güzel bir zaman. O sırada ben bir Aslı abi dalga mı geçiyorsun? Sen anlamadım ki ben ya. Sigortayı bir aç. Oo, bir abim daha geldi. Bu arada ben de bu arayüzü iyice bir incelemeye başladım. Oyunu daha fazla çözebilmek adına. Bir saat. Abi bir saat takıl be. 2 dakikada kalkma gözünü seveyim. 2 dakikada kalkınca para kazanamıyoruz biliyor musun? 117 dolarımız var şu an. Enerjimiz ve yemeğimiz de düşüyor yani. Açlığımız da düşüyor. Sağlam bir sistem getirmişler o konuda. O bir tık sıkıntı. Şu dükkanı bir temizleyeyim. Yine orada bir içilmemiş sigara görüyorum ben. Abi içmeyeceksen niye atıyorsun yere? Manyak mısın? Git. Kutuna geri koy ya. Allah Allah. Şunu da bir alalım. Hop. Açacağım mı parayı veriyorsun mu? Ha, aferin aferin. 50 dolar daha aldık buradan. He, bak buradaki şeyleri bir indirelim abi. Spotify, Steam, Miner. Tamam, bunların hepsini bir indirelim. Bilgisayarda en azından girmek isteyenler bunlara girsin. Hepsini bir sıra... Ha tamam, aynı anda indirebiliyormuşuz. Şöyle hepsine bir basayım. Bilgisayarda bunlar kurulu olsun abi bari. Tamam, buraya bir girmeyelim abi. Müşteri geldi. Abicim hoş geldin. Yarım saat. Eyvallah, yarım saat. Bayağı uzun süre. Bayağı uzun süre. Tamam, şöyle ben biraz Kalktı mı o? Kalkmadı. Tamam. Şöyle bir sprey basalım. Spreyimiz de bitiyor ha. Vallahi o kadar güzel de tutuyoruz, temiz de tutuyoruz halbuki ama adamlar 2-3 puan veriyor ya. Bilgisayarları beğenmiyorlar şu an. Parayı ver bakayım. Haydi görüşürüz. Bir 23 dolar daha aldık. Şöyle müşteri memnuniyeti, temizliğe devam. Oho, Trump Bey hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir saniye hemen hemen onaylıyorum. Siz de yarım saat. Peki, peki. Toretto abi ne zaman gelecek acaba bizim dükkana? Onu bir dayak attık ona ama. Acaba gelecek mi yoksa bize küstü mü? Aa bak orada koşuyor. Spor yapıyor. Verecek misin parayı vermiyor bu. Çıkmadan vursam alamıyor mu paramı? İlla çıkmasını beklemem lazım. Bir açığa geç. Başkasını dövmek istemiyorum. Abi sen niye dibinden dibinden gidiyorsun? Sana da mı vurayım? Onu mu istiyorsun? Anlamadım ki. Al 3 kişiye vurdum orada ya. Ver lan paramı. Paramı vereceksin. Bak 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 tiplere bak. Bak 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 tiplere bak. Al lan şu sopa. Aa, sopayı da dodge'luyor manyaklar. İki kişi olmaz. Aa, sopam kırıldı. Dur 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 dur. Döveceğim seni, bekle, alacağım o parayı. Sen bekle, dur dur. Kaçışın yok. Sopa ver bana, sopa ver. Ver bakayım şunu. Neredesin? Al lan. Abi enerji yokken vuramıyorum da. Aa, sıkıntı. Tamam, paramızı aldık. 23 dolar için 40 dolarlık sopa aldım ben değil mi az önce? Gayet mantıklı. Geldi mi biri peki? Aa bak, timing de timing ha. Ne kadar? 2 saat. Lütfen 2 saat oynar mısın? Rica ediyorum artık. Hani sürekli kalkıp gidiyorsunuz. Squid Game mi o? Polis de geldi. Merhaba memur bey. Ne oldu? Bitcoin falan yapmıyorum ben. Tabii canım, yok bizde. Kasayı görmedi kralları. <laughs> Ben anlamadım bu işten bir şey. Evet, bir uyuyup geldim arkadaşlar. Bizim şey mi bu? Evsiz bu aynen. Bir uyuyup geldim seriden. Squid Game patlatmıştı bak en son. Bunu unutmuşum abi. Şöyle bir sigortamızı açalım tekrar. Müşterilerimiz gelsin. Koku var mı koku? Koku yok. Koku yok. Koku yoksa bırakabiliriz şunu. Gerçi göremedim ki. Aynı anda gösterdi şeyleri. Şu hemen birazcık daha bir paramızı kasalım. Bugün Bitcoin'e girmek istiyorum. 500 dolar lazım bana. Bu yüzden gelin oturun bilgisayarlara. Böyle olmaz. Bilgisayarlara dedim de bir tane var. Gariban gibi. Tamam, açtım kafeyi. 160 dolarımız var şu an. Para kasmak acayip zor. Şu virüs taraması. He. Bir tane tarama başlatalım. Virüs varsa hallediverelim. Yani miner'ı şu an kullanamıyorum burada. Çalışan olarak yani birini alamam. Yine param yok. Daha o kadar gelişmedik. Steam'den ücretsiz oyun varsa onları bir indirebilir miyiz? Tabii ki yok. Hikaye. Hepsi 100 dolar. Yani şu an oyun satın almak için de bir tık zor. Abi bak. Yine 2 saat deyip bir saniyede kalkarsan bozuşacağız seninle. Sınırsız dedi bu sefer. Kalkıyor mu peki direkt?
Ha tamam. Tamam. Sınırsız şu an bizim için çok iyi. Benim anlamadığım, Bitcoin'i burada yapsam polis gelip kontrol etse bunu alıp götürecek mi ya? Bütün parayı çöpe atmak da istemiyorum. Polis neyi kontrol ediyor abi tam olarak? Acaba burada ekran kartı yok diye mi bana bir şey demedi şimdilik? Bak onu da bir bilemedim. Ha, 174 dolar. Kaçıyor mu abi? Seni bir tokatlamak isterim sopayla. Tamam kaçmadı. Aferin. Aferin aferin. Bize böyle müşteriler lazım. 336 bir tane daha böyle gelirse zaten Bitcoin'e gireriz abi. 500 dolarda ekran kartı bir tane ile birlikte girmiş oluruz. Az ama öz yani. Güzel. Başlangıç için yeterli hocam. Aa, müşteri gelmiş. Müşteri veli nimettir. Hemen açalım, hemen onaylayalım kalkıp gitmeden. Bir saat tamam. Oo, bilgisayar yandı. Abla görmüyor musun? Abla bilgisayar yanıyor. Söneceğim mi? Peki bilgisayar yanarken hala izlemeye devam etmesi 10'da 10 abi. Gayet gayet güzel. Gayet güzel. Kaçıyor musun? Paranoyak ettiniz beni be. 45 dolar daha aldık buradan. <laughs> Tamam güzel. Çöpleri de bir temizleyeyim seri. Sıcak yatağımdan kalktım. Enerjimiz tavan ama şu açlıkta bir sıkıntı var. Hemen şöyle bir şuradan bir 20 dolar verelim. Tamam. 20 doları verdikten sonra buradan mining için ekran kartı almaya bir gidelim arkadaşlar. Lan bura değilmiş ya. Yanlış yere geldik. Dün müşteriler geldi gitti geldi gitti. Bize güzel bir şekilde paramızı kastırdılar. İlk ekran kartımı almak istiyorum. İnşallah polis alıp bunları götürmez. Çok üzülürüm. İnanılmaz üzülürüm. Çünkü 500 dolar artı 600 dolar 1100 dolar. Yani bir bilgisayar daha alabilecekken bu işe giriştik arkadaşlar. İyi, polise yine hiç gözükmedik burada. Hiç gözükmeden bir dükkana da bir girebilirsek. Tamam şimdi. Bunu ne yapacağız? Kartı tak abi. Kartı tak. IO 78. Tamam şimdi şu kodumuzu bir gidip girelim. IO 78'i. IO 78. Tamam şunu şöyle bir serisinden başlattık. Şu an çalışıyor mu abi bu? Evet görüyorsunuz fanımız dönüyor. Yani çalışmaya başladı. Elektrik faturası gelmiş. Şunu da bir serisinden ödüyorum abi. Evet görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'imiz şu anda artmış arkadaşlar. Bir tık Bitcoin'imiz var. Hepsini sat dediğim zaman 64'ten 83'e geldi. Gayet güzel. Buradan da artık serisinden para katacağız. Hem bilgisayardan hem de oradan. 3 saat açtırdı ablam. Kral ablam ya. Şimdi şu elektrik muhabbetini de çözelim. Dilenciye ben parasını veriyorum. 200 dolarımız daha gitti ama olsun. Şu an hem miningle hem de oturan müşterilerle birlikte o parayı tekrardan kasarız. 70 dolarımız var. Gel abicim otur sen de. Açalım hemen. Oo, sınırsız. Onayladım abicim. Evet arkadaşlar birkaç gün boyunca para kasmaya devam ettim. Şöyle bir internet kafemizi açmak istiyorum. Şöyle elektriğimizi falan da bir açalım. Bitcoin'de kastım. Bitcoin'i hiç ellemedim. Lan paspas çekil önümden. Bitcoin'i hiç ellemedim. Şu an onu da beraber bozduracağız. Bakalım kaç param olacak. Çok merak ediyorum. O Bitcoin şeyini ben tamamıyla doldurmak istiyorum. Göreceğiz bakalım doldurabilecek miyiz? Ya ona sanırım 5 tane daha alabiliyorum. Bu arada şunda bir Dur bilgisayardan kalktığım zaman gösteririm. Şimdi kafemizi bir açalım arkadaşlar. En son 223 dolar daha almışız. Çok güzel. 1263 dolarım var şu anda. İki tane daha o şeyden alabiliyorum. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Elimdeki evet Bitcoin'i daha satmadım. 0.29 bak 1263'ümüz var. Konuşamadım. Şöyle hepsini sat diyorum. Of, 2494. Müthiş. Bir daha satalım şöyle. 2500 falan lazım galiba bana ama neyse tamam dur. Şöyle bir şunu kapatalım. Bunun dışında arkadaşlar bir şey daha yaptım. Yarım saat ne abi ya? Yarım saat ne abi ya? Bunun dışında arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Çantaya şeye nereden giriyorduk? Ha. Bir tane sırt çantası aldım. 500 dolar da buna verdim. Şöyle bir de geliştirmeleri yaptım birazcık. Yetenek puanı var mı? Şu enerji ve uykusuzluğu fullüyorum öncelikle. Açlığı yine bir şekilde hallediyoruz. Şöyle bir de bakalım kafenize daha fazla müşteri gelme olasılığı artar diyor. Tamam şunu da bir geliştirelim. Abi kaçayım mı? Ablaymış. Abi mi abla mı bu? Ne lan bu? Belli değil be ya. Şöyle gidelim. Mining'imiz için iki tane daha alalım. Çantaya iki tane sığıyor çünkü. İki tane alalım. Sonra onları bir yerleştirelim serisinden. Abi ne yapıyorsun sen? Kolay gelsin. İyi yürümeler. İyi boş yürümeler. Şimdi şunu bir çantaya atacağım. Şöyle şunu da bir çantaya atacağım. Bir tane de elimde götürebilirim. Doğru. Yani 1037 dolarımız var. Bir tane daha alabiliyorum. Şimdi 6 tane takılıyordu diye hatırlıyorum. İnşallah 6 tane takılıyordur. Fazla fazla boşuna almayayım. Şimdi şunların hepsini bir takmak için F'ye basın diyor. Şak şöyle bir tane daha aldım. Bir tane daha taktım. Şak şöyle bir tane daha aldım. Bir tane daha taktım. Burası iki tane daha alır gibi ya arkadaşlar. Birisi gelmemiş hala. Şöyle dükkanımızı bir ufaktan bir süpürelim. Şimdi şöyle bir paramıza bakmak istiyorum. 1037 bak. 1100 olduğu zaman iki tane daha alıp orayı komple doldurabiliriz. Onu da nasıl yapabiliriz biliyor musunuz? Şu an bence tekrar biz satarsak hepsini aynen öyle 1100 yaptık bile. Abi bu bize çok güzel para kastıracak. İnternet kafeyi biz bu miningle birlikte uçuracağız direkt gerçekten ya. Şöyle bir kere daha satayım. 1100'ü geçmesi lazım mı? Yok geçmesi gerekmiyor gerçi ama neyse hadi bir garanti olsun. Tekrardan bir sattım. Zaten çok da bir para gelmedi şu an. Neyse. 500 müydü 550 miydi? Yani 550 olsa bile iki tanesi tam 1100 yapıyor. Yani yetiyor. Ama şuradan bir tane de bir yemek yiyelim. Yemek şeyini göstermiyor. Sıkıntıya girmeyelim. Tamam bir tane yedik, fullledik şu an. Gayet iyi. Buradan 10 dolar gidiyor. Bundan çok zarar gelmiyor. Bu uykusuzluğu falan halletmem de güzel oldu. Yani zırt pırt böyle bayılmıyoruz artık. Yani siz... Abi sen hala burada mısın? Vay deliye bak sen. Böyle bir tane daha aldım.
Şöyle bir tane daha aldım. Tamam, güzel. Bir tane kasayı doldurduk. Bir tane daha rig case alır mıyım? Şimdilik bilmiyorum. Hiç girmeyebilirim. Zaten güzel bir para kastıracak bana. İkinciye de daha da böyle ilerleyen zamanlarda girebiliriz diye düşünüyorum. Hocam teşekkür ediyorum. Parayı verdiğin için kaçmadan. Şimdi şöyle buraları bayağı bir pisletmiş bizim herifler, müşteriler. Tamam, şöyle güzel temizledik hemen. Şimdi ver bakayım elime ekran kartını. İki tane daha ekran kartı taktık temizinden. Bunu fullledik abi. Tek bölümde bunu fullledik. Baya güzel para verdik. Sırt çantası da almış olduk ekstra. Bir de özelliklerimizi geliştirdik. Yani artık sonraki bölümde dükkanı geliştirip bilgisayarlar alacağız. Oyun makineleri, konsollar, mutfak, tuvalet, yeni çalışanlar, her şeyi alacağız neredeyse. Şöyle bir satıyorum tekrardan. Bakın artık çok güzel para kasıyoruz. Yani bir oraya gittik. Geri geldik. 210'dan 379'a bak. Şu an konuşurken bir 20 dolar daha kazandık. Yani sürekli internet kafede birisi varmış gibi para kasmaya şu an artık başladık. Şu faturamızı da ödeyelim. Elektrik faturamız artık bir tık daha artacak. Bitcoin'den dolayı tabii ki. Ona yapacak bir şey yok. Evet, şu sınırsızı da onaylıyorum ve videoyu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sonraki bölümde artık dükkanımızı çok daha fazla geliştirmeye devam edeceğiz. Kafein internet cafe büyümeye devam edecek. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.